Örneğin uyluk kemiğinin 6 ay geçtikten sonra kaynamaması tedavi için bir gerekliliktir. Ancak çekilen röntgenlerde örneğin ameliyat edilmiş bir hastada kullanılan malzemenin gevşemeye başlaması, kemik uçlarının sivrileşmeye başlaması 2-3 ay bile geçmiş olsa bu kırığın kaynamayacağına ait ipuçlarını bize verir. Bu nedenle artık cerrahi tedavinin 6 ay geçmese bile zamanı gelmiş demektir. Kaynamayan kırığı kaynatmak için elimizde birçok cerrahi yöntem var. Bunlar ya eksik olan biyolojiyi yerine koyacak, yani cansız olan kemik uçlarını canlandıracak, yahut da yetersiz olan sağlamlığı, kemik uçlarını bir arada tutan tespit yönteminin sağlamlığını arttıracak. Özellikle son yıllarda teknolojinin de yardımıyla yeni türlerinin ortaya çıktığı, kemiğin içine konan veyahut da vücuttan dışarıdan uygulanan kemik parçalarını çok sağlam bir arada tutan malzemeleri oluşturmaktadır. Özellikle kemik eklem yüzeyine çok yakınsa, yani tespit yetersiz olacaksa, beraberinde bir kısalık varsa, bir eğrilik varsa, kemik zayıflamışsa ve kemik iltihabı da varsa dışarıdan uygulanan bu gördüğümüz tarzdaki malzemelerin yardımı ile bugün hemen hemen bütün kırıkları kaynatabilmekteyiz. Onun için artık kaynamayan kırık yoktur, kaynatılamayan kırık vardır diyebiliriz. Yani burada hekimin uygun tedavi yöntemini seçmemiş olması ve kemik uçlarını kırığı tanıyamadığı için uygun tedaviyi uygulamamış olması genellikle kırığın kaynamamasına sebep olacaktır.